Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
Mühendislik okurken part-time çalışıyordum. Son sınıfta bir A V M'de çeyiz eşyası satan mağazada çalışıyordum. Karşıdaki takı mağazasında yeni başlamış bir kadın vardı. Molalarda personel alanında zaman geçirirdik. İlk kez orada karşılaştık. Ekler yiyordu, bana uzattı. Başta reddettim ama ısrar edince aldım. Basit gibi görünen bir jest ama o an içimde bir heyecan uyandırdı. Ertesi gün ben de ona ekler alıp götürdüm. Zamanla arkadaş olduk ama hep bir adım daha ileri gitmek istiyordum. Birlikte sevdiğimiz bir konsere gittik. O günlerde altı Şubat depremi oldu. Birden beni aradı, korkmuştu. Ailelerimizin durumunu sorduk, şükür ki her şey yolundaydı. O an hayatımın aşkını bulduğumu fark ettim. dokuz Şubat'ı on Şubat'a bağlayan gece gerçek hikayemiz başladı. Beni seviyor musun dedi, ben de aynısını söyledim. Geç bile kalmıştım. Sonraki günlerde konserlere gittik, piknik yaptık, bazen sadece çay içtik. Zaman geçtikçe birbirimize olan sevgimiz büyüdü. Bugün üçüncü yılımızı kutluyoruz. Dilerim dördüncü yılda evlenip kendi evimizde kutlarız. İrem, seni çok seviyorum. Nice senelerimiz olsun.